Merhabalar. Herkese iyi haftalar ve bol kazançlar diliyorum. Bu hafta gene her zaman olduğu gibi Brent Petrol ile başlayalım. Brent Petrol'de bir süreden beri yatay kanalın içerisinde hareket ediyorduk. Burada zaten takip ettiğimiz noktalar belliydi. Yukarıda kırk beş yetmiş bir seviyesi, aşağıda otuz dokuz altmış dört seviyesi ve en altta otuz altı buçuk seviyesi vardı. otuz altı buçuk seviyesi hiç görülmedi. Piyasa bu kadar zayıflamadı hiç. otuz dokuz altmış dört seviyesi ise önemli bir destek oldu. Burada görüyorsunuz zaten ne kadar önemli olduğunu. Gitti geldi. En son e, tekrar bu kanal bandın içerisine girdi ama hızlı bir şekilde yukarı attı. Baktığımız zaman piyasada bir miktar iyimserlik var. Bu iyimserlik fiyatları kırk üç kırk seviyesine kadar getirdi geçtiğimiz hafta. Burası önemli bir direnç seviyesiydi. Ki burası bir referans noktası. Zaten bu referans noktası nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Yani şurada, şurada, tekrar burada, buralarda. Yani buralar önemli seviyeler. Ee, buraya baktığımız zaman e, tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi de e, burada e, ağırlıklı ortalama, iki yüz günlük ağırlıklı ortalamaydı. iki yüz günlük ağırlıklı ortalama geçtiğimiz hafta kırıldı. E, bu da e, oldukça pozitif ve fiyatların daha da güçleneceğini gösteriyor bize. E, piyasanın daha da güçleneceğini gösteriyor. Burayı kırdıktan sonra tekrar hatta geldi. Buradan onayını da aldı. Şimdi bundan sonraki süreçte tabii ki çok hızlı yukarı yükseliş bir e, rally beklemek e, değil. E, burada yatay kanalımız var ve bu yatay kanalın içerisinde ama fiyatların artık e, piyasanın bir miktar daha olumluya döndüğünü, birazcık daha güçlendiğini söyleyebiliriz. E, burada kırk beş yetmiş bir seviyesi, onun üstünde kırk dört elli üç seviyelerini takip edeceğiz. kırk üç kırk seviyesi referans noktası, bunu çok iyi, iyi dikkat etmek lazım. Aşağıda da eğer gevşemeleri olursa otuz dokuz altmış dört seviyeleri hala devam ediyor ama ben açıkçası iki yüz günlük ortalamanın altına artık kolay kolay düşeceğini düşünmüyorum. Ee, bu önemli bir seviye çünkü. Burada da zaten görüyorsunuz ne kadar zorlanmıştı, geçememişti bu seviyeyi. Şimdi ortalamaların bir miktar daha yataya döndüğünü, bir miktar daha e, dinlenecek, e, bir, bir süre daha dinlenmenin devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu dinlenme ne kadar devam edecek? Ha, piyasa yorumlarına baktığınız zaman, tahmin raporlarına da baktığınız zaman iki bin yirmi birin en erken iki bin yirmi birin ilk çeyreğine kadar devam edecek gibi gözüküyor. O zamana kadar bir toparlanma zor. Ama e, burada alt bantlardan ziyade bir miktar daha üst bantları zorlayacak bir piyasa görebiliriz. Ons altına bakmak e, gerekirse. Ons altında da e, biliyorsunuz zaten e, senaryom e, belliydi. Grafiğim hiç değişmedi. Aynı şekilde tutuyorum. Burada bin yedi yüz doksan iki seviyesinin görülebileceğini tahmin ediyordum ben ama buraya hiç gelmedi bile. E, direkt e, Orta ve e, orta ve uzun vadeli bandın üstünden geri döndü. Tekrar yükselişe geçti ve bin dokuz yüz on yedinin üzerinde kapatmayı da başardı. Hatta siyah bandın üzerinde, üst bandında kapatmayı başardı. Bu seviyeler önemli. bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz on bandı üzerinde kaldıkça fiyatlar yukarıya doğru gidecektir. Piyasanın daha da güçlendiğini göreceğiz. Burada dolar endeksi çok önemli. Dolar endeksindeki düşüş burada tüm varlık fiyatlarında fiyatlamalarını etkiliyor. Yukarı yönlü pozitif etkiliyor. Bu ons altında bu hafta gene yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Üst bantta neresi olacak? bin dokuz yüz doksan, doksan üç, doksan iki seviyeleri üst band, üst yatay kanal bandı. Buraya kadar fiyatlamalar görebiliriz belki. Bunun üstünde ise tekrar zirveyi zorlayacaktır. Zirve hareketini tekrar devam edecektir. Ama şu andaki görünüm pozitif. Hızlıca gümüşe bakacak olursak, gümüşte de e, aynı benzer görünüm var. E, fiyatlar gevşedikten sonra burada geldi, güçlendi. E, yirmi üç seviyesi üzerinde, yirmi iki doksan seviyelerinde buraları test etti ve buradan tekrar yukarı döndü. Benim beklediğim yirmi bir sıfır altı seviyesi burada da gelmedi. Ben piyasanın bir miktar daha zayıflamasını, bir, buraya değerek buradan daha güçlü bir şekilde kalkmasını bekliyordum ama bu olmadı. Bir sonraki hedef neresidir? Şu band olacak. Burası yirmi altı yirmi üç seviyesi. Bunun üstüne artı beş, eksi beş koyabiliriz. Bu bantlar arasındaki şu banda geldikten sonra bu bantta bir miktar dinlenme olabilir. Buna da baktığımız zaman ons altınla beraber hareket ettiğini görebiliriz. Aslında gümüşün bir miktar daha zayıf kaldığını görüyoruz bu noktada. Yani ons altın şu bandın üzerine atmayı başardı. Ama gümüş burayı atamadı. Yani hemen kısaca gösterecek olursam platin ve paladyumda da bu bandın üstüne çıkıldığını görüyoruz. Fakat gümüş bunlara göre bir miktar daha zayıf kaldığını söyleyebiliriz. Hemen hızlıca platine de bakacak olursak. Platinde düşen bir bant vardı. Bu bandın üzerinde şu anda tutunmaya çalışıyor. Gördüğümüz gibi bu bandın tekrar üst, üst denediği seviyenin üstüne gelemedi hala. Bir miktar zayıflık var. Fakat sekiz yüz doksan üzerinde kapatmayı başardı. Bu pozitif. sekiz yüz doksanın üzerindeki hareketlerin tekrar dokuz yüz baktığımız zaman da evet dokuz yüz ve üzerinde dokuz yüz altı, dokuz yüz yedi, altmış dokuz seviyelerine kadar olacağını öngörebiliriz. Burada da gene pozitif bir trend var mı diyecek olursak şurada bir hafif düşen bant var. Bu bandın daha doğrusu aşağıya da hemen bir paralelini çizecek olursak şurada da görebiliriz zaten bunu.
Şöyle bir bandın içerisinde hafif aşağıya gidiyor. Ee, görünüm şu anda yukarıya doğru dönmüş durumda ama şu bulutun üstüne çıkmadan e, fiyatlar e, şu seviyelerin yani üstüne gelmeden e, görünüm çok açıkçası pozitif değil e, platin tarafında. Hemen paladyuma da bakalım. Paladyum biliyorsunuz benim beğendiğim emtialardan bir tanesiydi. Hatta bunlar için e, önceki yayınlarda e, sıklıkla da vurgulamıştım paladyuma özellikle. Paladyumdaki görünüm şu anda çok güçlü. Yani e, e, şu yatay kanalı yükselen trendin çok hafif altına geçmiş olmasına rağmen hemen hızlıca tekrar üzerine attı. iki bin üç yüz kırk bir seviyesi benim referans seviyemdi. Bunu üst sıklıkla vurguluyordum zaten. Bu seviyenin üzerine attı ve yükselen trendin üst bandının da üzerine attı. Hatta iki bin dört yüz kırk altı seviyesini kısa vadeli hedef olarak vermiştim. O hedefe çok hızlı bir şekilde geldi. Ben bu kadar hızlı gelmesini de beklemiyordum açıkçası. Evet, yani zaten genel olarak bir miktar daha gevşeme bekliyordum emtialarda. Dolar endeksinin bir miktar daha güçlü kalmasını, bir miktar daha belki yukarı yapabileceğini düşünüyorum ama bunu yapmadı. Burada iki bin dört yüz kırk altı seviyesini geçtik. Hedef artık iki bin beş yüz otuz altı seviyesi. Onun üstünde de iki bin altı yüz yirmi yedi seviyesi olacaktır. Görünüm burada oldukça pozitif. Ben e, açıkçası iki bin sekiz yüz yetmiş seviyesinin de e, görüleceğini düşünüyorum bu noktada. Tarım emtialarına geçecek olursak, tarım emtialarında buğdayla başlayalım. E, baktığımız zaman e, tarım emtialarında e, geçtiğimiz cuma günü e, Amerika Tarım Bakanlığı'nın üretim tahminleri açıklandı. Bu üretim tahminlerine paralel olarak hareketler vardı. E, buğdaya baktığımız zaman buğdayda e, Tarım Bakanlığı'nın e, tahminleri önceki yere göre üretim tahminleri iki nokta elli dokuz milyon ton arttı. Bu artış e, tabii ki fiyatların üzerinde bir baskı oluşturdu ve cuma gününü e, düşü, az, düşüle, düşü, düşüşle kapadı. Fakat dolar endeksi burada da e, emtialara bir miktar yardım ediyor. Yani baktığımız zaman e, bu düşüşün bir miktar daha sınırlı kaldığını göze görüyoruz. Bunun en büyük nedeni de dolar endeksi. Dolar endeksindeki gerileme e, tabii ki varlık fiyatlarını da yukarı doğru, yukarıya doğru baskılıyor, pozitif etkiliyor. Bunun etkisini zaten hemen e, bugün görmeye başladık. Haftanın ilk gününde yukarı yönlü bir fiyatlamalar var, E, üretim tahminlerindeki artışa rağmen. Mısır'a da bakacak olursak, Mısır'daki zaten şu olumlu seyir devam ediyor. Önceki yayınlarda da söylemiştim. Pozitif e, piyasa vardı. Üretim tahminlerinde bir önceki üretim tahminlerinde düşüş vardı. Bu piyasayı olumlu etkiliyordu. Çin alımları devam ediyor. Çin alımlarının devam etmesi e, önemli. Bu da piyasayı yukarı doğru çeken unsurlardan bir tanesi. Üretim tahmini, yeni açıklanan üretim tahminlerine de bakacak olursak yeni üretim tahminlerinde de düşüş var. üç nokta elli altı milyon tonluk bir e, azalış var. Önceki ayda da yaklaşık bir sekiz milyon vardı. Yani baktığımız zaman on milyon tonun üzerinde üretim tahminlerinde düşüş var. Bu önemli. Bu da fiyatları çeken, e, yukarı çeken bir diğer unsur. Tabii sadece üretim düşmüyor, stok tahminlerinde de düşüş var. Stok tahminlerindeki düşüş altı nokta otuz dört milyon tona ulaşmış durumda ki üretim tahminlerinden çok daha fazla. Bu da talebin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Fiyatları yukarı doğru çekmekte. E, baktığımız zaman burada da dört yüz iki nokta altı seviyesi önemli. E, yani dört yüz iki nokta yetmiş beş seviyesi önemli. Fiyatların buraya kadar gitmesi normal karşılanması e, gerekir. Zaten genel tabloya baktığımız zaman da buranın önünde fiyatlar, e, fiyatlamalar için önü gayet e, açık durumda olduğunu görüyoruz. Pamuğa bakacak olursak, pamuk zaten genel olarak benim beğendiğim emtialardan bir tanesi. E, çünkü Çin tarafındaki toparlanma güçlü, Çin tarafındaki toparlanma pozitif devam ediyor. Bu da fiyatları yukarı doğru e, yükseltmekte. Baktığımız zaman e, zaten e, ortalamaların üzerinde e, şu anda baktığımız zaman uzun vadeli ortalamaların da üzerine çıkmış durumda. bin üç yüz yetmiş yedi günlük, bin günlük ortalamanın üzerine de çıkmış durumda. Ee, oldukça pozitif bir bu üst bandı görecektir. Yani yetmiş seviyelerinin ben görüleceğini düşünüyorum e, pamukta da. Hemen hızlıca isterseniz üretim tahminlerini de, yeni üretim tahminlerini de vereyim burada. Yeni üretim tahminlerinde de e, dünya, önceki aya göre dokuz yüz otuz bin balyalık bir düşüş var. E, bu pozitif. Dönem sonu stoklarında da e, düşüş var ki dönem sonu stoklarındaki düşüş iki nokta yetmiş bir e, milyon tona ulaşmış durumda. Bu da tabii ki e, fiyatların e, yukarı doğru pozitif olarak etkiliyor. Şeker ve e, kahveye bakacak olursak, e, yani bu ikisinde de pozitif fiyatlama var. Bunun en büyük nedeni dolar endeksi. Yani e, Brezilya para birimi e, Amerikan dolarına karşı değer kazanıyor. E, bu da fiyatları yukarı doğru itiyor. Çünkü Brezilya dünyanın en büyük şeker üreticisi ve kahve üreticisi. E, bu nedenle de e, Brezilya e, para biriminin Amerikan dolarına karşı değer kazanıyor olması maliyetleri yukarı çekiyor. Bu da fiyatları yukarı doğru çekiyor. E, bu yüzden dolayı da ayrıca tabii ki fiyatlar yukarı doğru çıktıkça üreticiler de ürünlerini satmakta birazcık çekimser kalıyorlar. Bu da kısa vadeli arzın üzerinde de etki, baskı oluşturan bir unsur. Bu açıdan baktığımız zaman dolar endeksinin düşmesinin en büyük katkılarını şeker ve kahve üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu da fiyatlamaları yukarı doğru çekmekte. Şekerde baktığımız zaman şu seviye önemli. on dört otuz dört, on dört kırk diyelim. on dört kırk seviyesi önemli. Ee, burada bir düşen e, direnci var. Bu seviyede e, bir miktar kar satışları gelebilir. Kahveye de bakacak olursak, kahve zaten üretim tahminleriyle birlikte hızlı bir şekilde gerilemişti. Dolar endeksiyle beraber de yükseliyor. Dolar endeksindeki düşüşle beraber yükseliyor. Tabii burada üretim fazlası tahminleri olduğu için bir miktar daha zayıf piyasa.
Genel olarak bakacak olursak şu anda piyasanın çok dalgalı olduğunu söyleyebiliriz. Yani doksan seviyelerinden yüz kırka, yüz kırktan yüz ellilere, oradan tekrar yüz otuzlara, oradan tekrar yüz seviyelerine çok dalgalı bir piyasa var. Ve yatay bir piyasa var. Burada yatırımcıların bir miktar e, dikkatli olmasında fayda var. Burada tabii Covid on dokuz endişelerinin azalması fiyatları yukarı doğru çekebilir ama şu andaki bu Covid on dokuz vaka sayılarındaki artış burada satış baskısının da artmasına yol açıyor. Kakao fiyatlarına bakacak olursak kakao fiyatlarında da özellikle Covid on dokuz etkisini görüyoruz. Yani vaka sayılarındaki artış burada talebi etkileyen en büyük unsur. Çünkü kakao biliyorsunuz çikolata üretiminde en önemli ham maddelerinden bir tanesi ve çikolata üretiminin azalması, tüketiminin azalması fiyatları da aşağı doğru baskılayan bir unsur. Burada Batı Afrika önemli. Özellikle Gana ve Fildişi sahili, bunlar yüksek derecede üretim yapan en büyük üreticiler. Bu ülkelerde fiyatlar yukarı doğru çekilmişti. Fiyat kontrolü yapılıyordu. Fakat tabii talep olmayınca bu da bir miktar etkisini kaybediyor. Bunun da etkilerini kakaoda görüyoruz. Hemen hızlıca dolar endeksine bakacak olursak ki e, şurada görüyorsunuz iki defa, üç defa e, geldi. Yukarıya doğru kırdı bu düşüş düşen trendini. Şu doksan üç altmış altı seviyelerinden açıkçası ben yukarı doğru bir e, tepki daha gelmesini bekliyordum ki zaten <clears throat> ons altında ve gümüşte belirttiğim gibi emtialar bir miktar daha geri çekilme olmasını beklemenin sebeplerinden bir tanesi buydu. Ama piyasa burada bunu aşağı doğru kırdı. Çok geri, geri çekiliş oldu. Bu önemliydi. Burada artık bir miktar daha dolar endeksinin yatay bir banda girdiğini görebiliriz. Öyle anlaşılıyor. Satış burada baskı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden de emtialarda genel olarak kendi iç dinamiklerine döndüğü bir piyasa e, görmemizi bekliyorum. Tabii dolar endeksindeki bu sert düşüşten dolayı bu hafta e, belki bir miktar tepki e, olabilir dolar endeksinde ama genel olarak baktığımız zaman artık doksan üç altmış altı seviyesinin altında ben e, emtiaların daha pozitif olduğunu, e, dolar endeksinin bir miktar daha negatif olduğu bir piyasa bekliyorum. E, Bunu da zaten bu hafta göreceğimizi umuyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum.